Gözlerin bir yeşil fanilaydı balkonda uçuşan, sicim yağmuru taklidi. Bıkmıştım zor geçen kışlarımı anlatmaktan, bardağa birkaç çiçek ıslamaktan. Parmağımın ucunda kırmızı kenarlı bir bulut, onu uzatırdım sana, yalnızlık gibi iri bir damla. Parmağıma düşen bir damla kandı aşk. Seni sevince pazara çıktım sevinçten, enginar aldım, süper enginarlar diye bağıran adamdan. Oturup ağladım sonra, şaşırdın. Bu süper oluşta canımı acıtan bir şeyler vardı. Canımın acısıydın. Ben bir tek o canı unutmamak için her şeyi hatırlamıştım. Sevişmiştik. Evde binlerce tesbih böceğinin ayak izleri. Sevişmiştik. Biri başımdan aşağı pırıltılarla dolu bir sözlüğü boşaltmış gibi seni sevince kıpırdayan her şiiri kahverengi bir çaydanlıkta saklıyorum. Sonra gittin, birlikte kışlıkları naftalinleyecektik. Söz vermiştim, unutmayacaktım gözlerini. Bir yeşil fanila gibi ipte alıp ütüleyecektim. Herkese iyi akşamlar demeyi öğretecektim gözlerine. Sonra gittin, çocuk oldum bir daha, ağladım. Kaç şiir, kaç kere sular altında kaldı. Kitaplar, aşk, her şey, her şeyi son bir kere daha kurtaramazdım. Keşke nane şeker gibi mentollü bir buluttan doğaydım. Sonra gittin, beyaz bir küf büyüdü evde tersten yağan kar gibi. Keşke dünya toz şekeriyle kaplı olsaydı. Çocuk oldum sonra, ağladım, yağmur bile beni ayıpladı. Söz dedim, söz verdim, ruhumu gömdüğüm yer hala belli. Güneşi özledim, sonra seni. Keşke gölgesine razı bir fesleğen olaydım. Sonra gittin, gözlerin bir yeşil fanila unutulmuş balkonda, sicim yağmur taklidiydi. Artık iyice inceldi.